Bir sonraki konu buharlaşma katsayısı arkadaşlar. Buharlaşma katsayısı dediğimiz şey bir sıvının buhar ve sıvı fazları arasındaki farka, katsayıya biz buharlaşma katsayısı diyoruz. Bunu da şu şekilde formüle ediyoruz. Buharlaşma katsayısı A bölü B şeklinde ifade ediyoruz. A dediğimiz bileşiğin buhar konsantrasyonundaki yüzde miktarı, B dediğimiz sıvı çözeltideki gene alkol konsantrasyonu. Bunların ikisini birbirine bölerek aslında biz onun buharlaşma yeteneğini, yani buharlaşma arzusunu bir anlamda tespit edebiliyoruz. Mesela bir örnekle bunu göstermeye kalkarsak eğer, burada bir örnek almışım ben. 20 derecede baktığımızda 20 derece giriyor mayşede, atıyorum 69.3 ile çıkıyor arkadaşlar. Yani sıvı iken 20, buharken 69.3. Bunu sıvılaştırdığınızda, kondens ettiğinizde. İki değeri birbirine böldüğümüzde arkadaşlar bunun buharlaşma katsayısı 3.46. Yine 40 ile girdiğimizde, ikinci damıtmaya 40 ile girdiğimizi varsayıyorum. 40 ile girdiğimizde 78.8'de çıkıyormuşuz. Buradan 78.8 bölü 40 yaparsak eğer buradaki buharlaşma katsayısını 1.97 olarak tespit edebiliriz. Bunlar ne işimize yarayacak derseniz daha sonra safsızlıkların hesabında biz bunları dikkate alarak değerlendirmemizi yapacağız. Bir çözeltiye baktığımızda aslında değerlendirmemiz gereken iki önemli kriter var. Bunlardan bir tanesi etil alkolün buharlaşma performansı. Biz ona buharlaşma katsayısıyla bunu tespit ediyoruz. Bir diğer konu da etil alkolle beraber hareket eden safsızlıklar var. Bu safsızlıklar, hani ismine kimi zaman metil alkol diyoruz, kimi zaman aseton diyoruz, kimi zaman izoamil diyoruz. Başları, kuyrukları bu şekilde değerlendiriyoruz biliyorsunuz. Buradaki safsızlıkların buharlaşması da sıcaklıklarına bağlı olarak gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bu safsızlıkların, bahsettiğim bütün kirliliklerin buharlaşması etil alkol konsantrasyonuna bağlı olarak onların da bir katsayısı belirleniyor. Belirlenmiş daha doğrusu, bunu ileride grafikte göstereceğim size. Yani bir şey 56 derecede buharlaşıyor deyip onun 56 derecede tamamının buharlaşacağını söylemek gerçekçi değil. Ya da başka bir bileşen 132 derecede buharlaşıyor. O zaman biz bunu 50 derecede buharlaştıramayız demek doğru değil. Mutlaka hepsi her zaman buharlaşıyor. Buharlaşmaya ilişkin bir konuya da temas etmek istiyorum size. Anlaşılması açısından bu önemli. Mesela suyu ele alalım arkadaşlar. Su 100 santigrat derecede kaynar, buharlaşır. Çoğu kişi bunu bu şekilde ifade eder. Ama aslında gerçek olan şey şu. Su donma noktasının üzerinde her sıcaklıkta buharlaşıyor. Su 10 derecede de buharlaşıyor.
20 derecede de buharlaşıyor. 80 derecede de buharlaşıyor. 100 artık onun kaynama noktası gelebileceği maksimum nokta, buharlaşmanın en son geleceği nokta. Bundan sonra ısıyı arttırsanız bile sıcaklığı arttıramazsınız. Yani onun kaynama sıcaklığının üzerine çıkaramazsınız. Ancak buharlaşan miktarı arttırabilirsiniz. Etil alkolü ele alalım. Etil alkol 78.4 derecede buharlaşıyor. Ama etil alkol 20 derecede de buharlaşıyor. 40 derecede de buharlaşıyor. Yani bulunan ortamda etil alkolü koyun, buharlaştığını göreceksiniz. Yani buharlaşma her sıcaklıkta meydana geliyor. Aradaki tek fark buharlaşma hızı arkadaşlar. 130 derecede buharlaşan, 132 derecede buharlaşan izoamili 132'ye gelince buharlaşacağını söyleyemeyiz sadece. İzoamil onun altında da buharlaşıyor. Yani 80'de de buharlaşıyor. Hatta bu dinamik esnasında, bu damıtmanın dinamiği esnasında yanına alıp sürükleniyor. Yani etil alkol su ile beraber izoamili de alıp yanına sürükleyerek devam ediyor. Evet, burada özellikle şunu belirtmek istiyorum size. Kaynama sıcaklıklarına bakarak bir şeyin buharlaşıp buharlaşmayacağına karar veremeyiz. Bunun için onların buharlaşma eğilimlerine bakmamız lazım. Buharlaşma eğilimleri de, o safsızlıkların buharlaşma eğilimleri de etil alkolün konsantrasyonu ile yakından ilgili. Bir örnek vermek istiyorum. Metil alkolü örnek olarak vermek istiyorum. Metil alkolü bir sonraki diyagramda göreceğiz. %40'a kadar, burada gördüğünüz %40 konsantrasyona kadar kazanın içerisinde kalma eğiliminde. Sanki kuyruk gibi hareket ediyor. Tabii ki buharlaşıyor ama çok az buharlaşıyor. Fakat 40'ı geçtikten sonra çok hızlı bir şekilde buharlaşıyor. Mesela biz tahıl distilatlarını hazırlarken göreceksiniz şeyin dinamiğini, damıtmanın dinamiğini değiştireceğiz. Metanol ve diğer izoamil olsun, metanol olsun, bunların alımlarının önüne geçmek için konsantrasyon miktarlarını, yani etil alkolün çözelti içerisindeki miktarlarını yükselterek bunların önüne geçmeye çalışacağız. O yüzden arkadaşlar safsızlık, mesela rektifikasyon katsayısı dediğimiz bir katsayı var. Bu katsayı safsızlığın buharlaşma katsayısı bölü etil alkolün buharlaşma katsayısı. Bunların ikisini birbirine bölerek rektifikasyon katsayısını elde ediyoruz. Her bir safsızlık için metil için farklı, izoamil için farklı, asetaldehitler için farklı, diğer yüksek alkoller için, bunların hepsi için rektifikasyon katsayısı farklı. Çünkü her birisi farklı etil alkol konsantrasyonlarında farklı buharlaşmalar sergiliyorlar. O yüzden bunlar çok önemli arkadaşlar. Buradan artık yavaş yavaş safsızlıklara girmek istiyorum arkadaşlar. Safsızlıklar gerçekten bu damıtma sürecinin en kritik özellikle olan ham maddelerinden bir tanesi, değerlerinden bir tanesi. Kabaca biz fraksiyonlara ayırıyoruz demiştik. Bunlar baş, kuyruk ve aynı zamanda göbek. Göbeği gördüğünüz gibi hiç ele almıyoruz. Şu anda bütün yoğunlaştığımız şey aslında bizim safsızlıklar, yani kirlilikler. Göbeğin zaten etilden meydana geldiğini biliyoruz. Burada size şunu söylemek istiyorum. Yani bu safsızlıklar konusunda Safsızlıkları biz dörde ayırabiliriz arkadaşlar. Bunlar baş fraksiyonları, kuyruk fraksiyonları, ara safsızlıklar ki bu ara safsızlıklar dediğimiz özellikle izopropanol, izobütanol ve izoamilolları tüm safsızlıkların belki de %60'ını teşkil ediyor. O yüzden ara safsızlıklar bizim için yoğunlaşacağımız safsızlık türü arkadaşlar. Bunların buharlaşma kabiliyetlerini bilmek bizim için yeterli değil tabii ki. Yapılan araştırmalar göstermiştir ki bunların en önemli kısmı etil alkolün çözelti içerisindeki oranına bağlı olarak buharlaşma refleksi göstermeleri. Bu refleksi belirleyen katsayıya daha önce de belirttiğim gibi rektifikasyon veya düzeltme katsayısı diyeceğiz. Örneğin kaynama noktası 132 olan izoamil alkol kaynama noktası 64 olan metil alkolden önce ve daha fazla buharlaşıyor. K rektifikasyon katsayısı çözelti içerisinde bulunan etil alkol oranına bağlı olarak safsızlıkların uçucuklarını belirliyor demiştik. Biraz daha netleştirirsek eğer, belirli bir zamanda damıtılmış sıvının etil alkol içeriğine kıyasla buhardaki safsızlık miktarının azalıp azalmadığını veya artıp artmadığını bize veren sayı. Buradaki anahtar kelimeyi bir kez daha üstüne basarak belirtmek istiyorum. Bizim bahsettiğimiz çiftlerdeki safsızlık miktarından bahsediyoruz. Biraz daha detaya girelim isterseniz. Başlar, kuyruklar, ara safsızlıklar ve terminal fraksiyonlarını biraz daha spesifik olarak ele alalım. Evet, safsızlıklar olarak belirttiğimiz fraksiyonlara biraz daha yakından bakalım ve onların özelliklerini inceleyelim. K katsayısından bahsetmiştik. K katsayısını nasıl tanımlamıştık? Safsızlığın buharlaşma kapasitesi bölü etil alkolün buharlaşma kapasitesi. Buna K diyorduk. Bu değer kimi zaman birden büyük çıkacaktır, kimi zaman da birden düşük çıkacaktır. İşte burada gördüğümüz K katsayısı tam da budur. Baş fraksiyonlarının uçucu olduklarını biliyoruz zaten. Bunlar tabii ki kaynama sıcaklığına bağlı olarak bu özellikleri sergiliyorlar. Aynı zamanda bunların diyagramda göreceğiz. K katsayıları birden büyük olduğu için bunları baş fraksiyonu diyoruz. K katsayısı eğer birden düşükse bunlara da kuyruk fraksiyonları diyeceğiz. Çözelti içerisinde etil alkole göre çok daha hızlı buharlaşırlar. Yani etil alkol 1 buharlaşırken bunlar 2, 3, 4, 5 buharlaşabilirler. Burada bunları tanımlamışım. Tabii bu değerleri ilgili dokümantasyonlardan alarak sizinle paylaşıyorum. Bunlar neler? Asetaldehitler, akrolen, metil asetat, etil asetat ve dietil eter. Bu gördüğünüz rakamlar ne diye sorarsanız birazdan grafikte bunların kodlandığını göreceksiniz. Bunlar, bu sayılar onların tanımlama sayıları. Yani bu sayılarla grafikte eğrileri takip edeceğiz. Bunların kaynama dereceleri çok düşük olduğundan dolayı etil alkol buharlaşmadan kolaylıkla kazanı terk ediyorlar. K katsayısı birden büyük olduğu için bunlar çok büyük sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Bakın bunlar baş fraksiyonu. Mesela metil alkol için biz baş fraksiyonu diyemiyoruz. Metil alkol bambaşka şekilde hareket ediyor. Aslında bunu diyagramla beraber ele almak belki daha mantıklı olacak arkadaşlar.
Neden bahsediyoruz? Bakın böyle bir diyagram var. Bakın şimdi baş fraksiyonları, bunlar hiçbir şekilde etil alkolün referans çizgisinin altına inmeyen değerler. Bakın 1 numaralı neymiş? Dietil etermiş. 2 numara gene önemli bir safsızlık şu eğri. Görüyorsunuz. Bu da hiçbir şekilde bir çizgisinin altına inmiyor. Yani baş özelliği gösteriyor bunlar. Uçucu. Bunun anlamı uçucu demek. Yani etil alkol bir uçarken bunlar bakıyoruz işte 4 uçuyor, 3 uçuyor, 5, 6 uçuyor. 6 kat daha fazla uçuyor yani etile göre. Gene baş fraksiyonlarına örnek bakıyorum. 5, 6 nolu eğriler. Bunlara bakıyoruz. Hepsi referans çizgisinin üzerinde. Yani dietil eter, asetaldehit, formik etil eter, akrolein, metil asetat, etil asetat gibi değerler. Bunların hepsi baş özelliği gösteren fraksiyonlar. Birazdan bir örnek çözeceğiz. Yani çok daha rahat anlayacaksınız bu uçuculuk meselesini. Altındakilere ne demiştik? Mesela 22 numara furfural. Furfural gördüğünüz gibi zaten referans çizgisinin altında. Buna kesinlikle kuyruk diyoruz. Başka şekilde bunu ifade etmek mümkün değil. Mesela metil alkole terminal diyoruz. Yani kimi zaman kuyruk gibi hareket ediyor gördüğünüz gibi. Nereye kadar? Yaklaşık %40'a kadar kuyrukmuş gibi hareket ediyor ama %40'tan daha yüksek bir alkol konsantrasyonunda 60'ta, 50'de, 55'te her neyse gördüğünüz gibi bakın metil alkol yukarı doğru çıkıyor. Yani artık baş fraksiyonu gibi hareket ediyor. Yani referans çizgimizin üzerinde bu bir buharlaşırken bu 1,5 buharlaşıyor, 1,2 buharlaşıyor, 1,3 buharlaşıyor veya bunun üzerindeyken 40'ta olduğu gibi neredeyse ya da 42 diyorlar. %42'ye geldiğinde bir etil buharlaşırken bir de metil buharlaşıyor. Tabii ben bu 1-1 rakamlarını söylerken aslında yüzdelik değerlere göre söylüyorum. Onun da altını çizeyim. Fakat benim esas size söylemek istediğim şey ara safsızlıklar. Bu ara safsızlıklar ne baş gibi hareket ediyorlar ne de kuyruk gibi hareket ediyorlar. Ne de terminal safsızlığı gibi hareket ediyorlar. Bunlar bambaşka. Bunlar düşük alkol konsantrasyonlarında yani 0, 20, 40 diye gösterdiğimiz bu değerler aralarında şu bölgede gördüğünüz gibi baş gibi hareket ediyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birden büyük yani etil alkolden yüksek. Şunlar. 40'ı geçtikten sonra bakıyorsunuz bu sefer de kuyruk gibi hareket etmeye başlıyorlar. Yani eğrinin altına geliyorlar. İşte ara safsızlıklar gerçekten damıtçıların üzerinde en fazla kafa patlattıkları konulardan bir tanesi. Bizim için en önemli konu ara safsızlıklar. Ne demiştim? Toplam safsızlıklar içerisinde ara safsızlıkların değeri yaklaşık %60 kadar. O yüzden ara safsızlıklar bizim özellikle Üzerinde durmamız gereken değerler. Esas dediğim gibi çarşının, pazarın karıştığı yer tam da ara safsızlıkların olduğu yer. Bazen kuyruk, bazen de başmış gibi hareket ediyorlar. Kimi zaman K'ları birden büyük, kimi zaman K'ları birden küçük, kimi zaman da K'ları bire eşit hareket ediyorlar. Bunlar çoğunlukla izoamil olarak değerlendiriliyor. Füzel yağlar, bu kuyruk kısmında gelenler ve izoamiller de füzel yağların neredeyse %80'ini teşkil ediyor arkadaşlar. Bunların gördüğünüz gibi bu değerleri belirleyen şey etil alkolün konsantrasyonu arkadaşlar. Etil alkolün konsantrasyonuna göre biz karar veriyoruz bunların kuyruk veya baş olduklarına. Farklı konsantrasyonlarında, farklı konsantrasyonlarda farklı şekilde hareket ediyorlar gördüğünüz gibi. Bunların en klasiklerine ne diyeceğiz? Bunlar izopropanol, izobutanol ve izoamilol olarak bunları değerlendirebiliriz. Terminal safsızlıklarını olarak da gördüğünüz gibi metil alkolü örnek verebiliriz. Metil alkol kimi zaman K'sı birden düşük, kimi zaman K'sı birden büyük. Fakat diğerlerinden bir farkı var. Terminal safsızlığı olarak metanolün düşük konsantrasyonlarda kuyrukmuş gibi hareket ediyor gördüğünüz gibi. Yüksek konsantrasyonlarda burada gördüğünüz gibi baş gibi hareket ediyor. Baş gibi derken arkadaşlar anlamanız gereken şey uçucu. Yani etil alkole göre daha fazla uçuculuk sergiliyor. Bu anlamda bahsediyorum size. Yani etil alkolden daha yüksek uçuculuğa sahip. 40'ın altında da etil alkolden çok daha düşük uçuculuğa sahip. Burada görüyorsunuz katsayıyı zaten 0,9, 0,8, 0,7, 0,6'ya kadar düşüyor. Tekrar söylüyorum. Bu nedenle güzel yağın baş mı kuyruk mu olacağına bileşeni olan izoamil alkolün düzeltme katsayısı karar veriyor. İzoamil alkolün düzeltme katsayısı da arkadaşlar etil alkolün yüzdelik miktarına, yani o an kazanın içerisinde bulunan etil alkolün yüzdelik değerine bağlı. Buradan çıkacak sonuç tam da bu. Aynı safsızlığın doğrultma katsayısı farklı alkol dereceleri için farklı değerler alıyor. Burada gördüğünüz gibi 40'ta başladınız. Bakın çok önemli. 40'ta başladınız. Aşağı doğru siz alkolü çektikçe alkolün içerisinde, kazanın içerisindeki alkol miktarı düşüyor. Farkında mısınız? Alkol miktarı düştükçe katsayılar da değişmeye başlıyor. Uçuculuklar değişmeye başlıyor. Ne kadar düşük değere doğru hareket ederseniz güzel yağların, izoamillerin hareketleri de o kadar fazla artıyor arkadaşlar. Başlarda izoamil yüksek uçuculuktayken kuyruklara geçtiğinde gördüğünüz gibi daha isteksiz davranıyor buharlaşmakta. Evet, damıtma sırasında etil alkol %42'den fazla ise izoamil bir kuyruk gibi hareket ediyor. %42'den az ise de baş gibi hareket ediyor. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Terminal safsızlıklarına geldiğimizde de bunun örneğini K'nın kimi zaman birden düşük, K'nın kimi zaman birden büyük olduğunu zaten belirtmiştim. Bu konu çok önemli. Bakın burada fikir vermesi için kafa karıştırıcı olduğunu biliyorum ama zamanla oturacaktır bunlar da. Bunlar gördüğünüz gibi baş fraksiyonları. Buharlaşma sıcaklığına bakın 20. Asetaldehitler 20 derecede buharlaşıyor. Metil asetat var 57 derecede buharlaşıyor.
Etil asetat var. 77 derecede buharlaşıyor. Metanol biliyoruz bunu 64.7'de buharlaşıyor. Ama bu baş gibi hareket etmiyor. Yani bu 64.7'de buharlaşırken bunlar gibi baş fraksiyonları gibi buharlaşmıyor. Buna terminal safsızlığı diyoruz. Bu farklı hareket ediyor. Söylemiştim buhar etil konsantrasyonuna bağlı olarak hareket ediyor. Kimi zaman baş, kimi zaman kuyrukmuş gibi hareket ediyor. Evet, bir de izoamilol, N-butanol, izobutanol gibi kuyruk safsızlıkları var. Daha doğrusu ara safsızlıklar. Bunlar genellikle kuyrukmuş gibi hareket eden ama kimi zaman da başa karışan safsızlıklar. Evet arkadaşlar. Burada da bunların numaraları kolay anlaşılsın diye bu dokümantasyonu ben dediğim gibi blog sayfamda yayınlayacağım. Buradan tekrar defalarca üzerinden geçebilirsiniz. Kolay bulmanız için bunları numaralandırdım. Buradan bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir örnekle devam etmek istiyorum.